Arkadaşlar biliyorsunuz ki yani iki bölüm önce şehir modundaydık. Ve şehir moduna devam ediyoruz. Evet. Çünkü en son kale yapmıştık ve kaleyi bitirdim. Video dışı. Evet böyle. Kale böyle. Köprü. Evet. Köprü burada. Arkadaşlar manavlarımız, her şeyimiz burada hazır. Ve burası yazıyor. Kasap Kuzey. Hop. Evet. Burada bir sürü etler var. Pişmiş. Pişmemiş. Pişmiş, pişmiş, pişmemiş, pişmiş, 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 pişmemiş, pişmemiş, pişmiş, pişmiş. Mesela pişmiş et. Bunlar. Manav da var. Manavı da biliyorsunuz. Bunların üstünde hiçbir şey yok. Çünkü burayı öbür bölümde kırmıştım. Hepsini öbür bölümde kırdım. Evet. Burada da ben bir sistem yapmıştım. Yani bu modla ilgili. Evet. Bu mod ama ben bir sistem kurmuştum ya. Oy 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 oy. Oh oh, birazcık yemeğim şurada. Oh oh. Bugün evet. Düşündüğümü düşünüyor olabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber otel yapacağız. Evet. Gerçekten. Öbür bölümde buraya genişlettik. Bayağı bir genişlettik. Bir saatlik video oldu. Evet, buraya bugün bir tane villa yapacağız. Yes ve her şeyi burada bitmedi. Bunun çok fazla bölüm oldu. Şimdi burada öbür bölüm, iki bölüm, bir bölüm önce ben YouTube'da TikTok şeylerini denemiştim. Onları da izlemeyi unutmayın. Evet, bu boyut iyi.
Değil. Şurası. Tamam. Otel. Güzel oluyor. Tamam. Şöyle birazcık modern yapmak istiyorum. Şöyle. Burası yatak odası olacak. Şöyle. Burayı yatak odası yapacağım. Birazcık ev büyük olduğu için birazcık boş olacak. Buraya depo da yapabiliriz ya. Aşağı katlarda bir otel olacak. Evet. Bir tane şöyle geliyorum. Tamam. Şuradan bir dönerek yapacağım. Şöyle. Şöyle. Çünkü buralar bir oda olacak. Bu satılık villa bu arada. Yani böyle birkaç oda var. Daha üst katları falan olacak. Onun için biliyorsunuz ki çok büyüğün ikinci katı olması kötü oluyor. İkinci katını da yapabilirim. Ama iyi. Büyüklük bayağı iyi. Bir de iyi ki de ama iyi ki de yapmışım bu düzlüğü. İyi ki de böyle dün kendim düzleştirmeyi, yani dün derken kaç gün önce işte, iyi ki de akıl etmişim. Düzleştirmeyi. Şimdi ve bakın burası kaça kaçlık alan bu arada. Galiba buraya 50'ye 50, buraya 50'ye 50'lik bir alan gibi lan. Bir şey fark ettiniz mi? Bir şey fark ettiniz değil mi? Lan! Böyle yaptığımda bakın, böyle yapınca daha uzağa görüyorum, böyle yapınca daha kısa. Daha önden baktırıyorum böyle yapınca, böyle yapınca daha geriye, böyle yapınca daha hızlı, böyle yapınca daha hızlı, böyle yapınca daha geriye. Güzel. Nasıl oldu lan bu? Ben şu anda onu düşünüyorum. Bir de buraya camlar falan da ekleyeceğiz. Farklı bu kötü biraz. Bir şey olmaz. İkinci katını gördüm bu arada. Çünkü çok büyük evlerin ikinci katı çok kötü oluyor biliyorsunuz. İyi ama oğlum. Bildiğiniz ayağımız arı ısırdı ya. O kadar. Burada ben bugün daha yeni servisten geldim.
Bakayım. Biliyorsunuz eski videom en fazla 10 dakika falan oluyormuş. Oluyordu. Bu videom yani videolarım artık neredeyse 20 dakikada 30 dakikadan daha az olmuyor ya. Eski videolarım az. Evet, şuradan ikili bir çıkış olacak. Buraya herhalde 50 40'lık yere 50-30'luk bir alan. Şimdi ayrı derde geçtik. Evet. Bir saatte böyle şeyler çekeceğiz ya. Bir de durun. Ben şu ağacı bir keseyim. Ama odunlarından, çünkü biliyorsunuz gördüğünüzde zaten kendi kendine bu kuruyor. Yani yok oluyor. Onun için öyle yaptım. Oğlum ne yapanlar da bunu açıyor. Bu arada neredeyse bu şehir bayağı bir yer iyi. Yok, şu anda benim burada 6 tane yapım falan var ya. Ama kendisinde en az 60-70 tane yapısı vardır bunun. Aslında bayağısını da ben yaptım. Yani daha hepsi yapılmamıştı. Ben bayağısında video dışı yaptım yani. Yollar yollar mallar yollar. <laughs> Ne dedim lan ben az önce? Ve ben eskiden bir günde 3-4 video atıyordum bugün. Yani artık çok az video atabiliyorum. Yani 2 günde bir video atabiliyorum. Öyle diyeyim direkt. Evet. Şöyle. Heh. Durun ya. Neyse. Şöyle yaptığımda 2. 2 olur mu, yok ya. İyi ki de çok hızlı koyabiliyorum blokları. Yoksa yani baksanıza kaç ayda kaç yeri bitirdim ya. Basit. Basit basit. Bayağı basit. Hop hop hop. Basit. Cam çekmek. Yani cam yerleri yapmak basitmiş. Hem de çok basitmiş. Bunu biliyordum. Ama sıkıntı yok da yani. O yüzden o kadar hızlı cam çekemiyorum. Arkadaşlar öyle Minecraft'ta oynadıkça daha iyi oynamaya başlıyorsunuz yani. Ben en az bir senedir ya da yarım senedir Minecraft oynuyorum ve göre bayağı hızlandı elim. Minecraft'ta hop hop hop. Baksanıza kaç yer kaç saniyede bitirdim ya. Bayağı hızlı. Bu arada benden hızlı blok koyanlar da vardır büyük ihtimalle. Bu arada ben şu anda yavaş blok Koymaya başladım. Buraya zaten 3 tane koyarım. Koydum. Bu kadar. Evet. Villa hazır değil. Cam, C, A, M, C, A, M. Niye C, A, M diyorum ki, direkt cam desem. Hangi camı alsam? Şu ikisinden bir tek ama şu. Bakayım. Mor mu bu? Yok, bu zengin şeyi. Şu zengin şeyi. Onun için onu koyuyorum. Mor gibi benziyor ama aslında bu güneşten dolayı mor gibi. İsterseniz gerçek hayatta da bakın öyle. Eğer güneş yapın, güneş her şeyi koyulaştırıyor. Yani güneş siyahsa gri gibi gösterir yani. Aç, her şeyi aç. Her şeyi kapatır ya da açar. Yani pardon, kapatabilir. Bu arada camların içinden görüyorum. Buralarda bir sürü boşluklu yapmışım. Daha da burada da boşluk var. Daha da boşluk. Burada ben bayağı hızlı blok koyuyorum. Bakın. Oho. Kaç saniyede nereye kadar geldi? Bir köşe bitti. Bu kadar basit. Biraz bitti. Bu kadar. Bakın. Şurası ve şurası kaç saniyede bitti ya. Bu kadar ya. Bakın. Bakın şöyle yapıyorum. Evet, uçmaya basıyorum ve bu arada daha hızlı bir şekilde blok koyabiliyorum. Bu da gösteriyor. Evet, buraya blok koymadığımı görebiliyorum. Buraya da blok koymadım, onu da görebiliyorum. Evet. Bu arada ben bayağı hızlı blok. Orada da blok koymamışım yok. Bakın, bakın kendi kendine gittim. Orada da blok koymamışım. Hop. Burada henüz oyunu bitirmedim bu arada. Bitirebilirim. Basit. Game mode olduğum için. Çok basit aslında. Direkt ejderhayı mı öldürsem? Yok. Şu camları çekeyim, direkt ejderhayı öldürdüm. Tamam, basit ya. Direkt oraya keskinlik alıyorum. Biter. Çünkü keskinlik almam da gerekiyor. Direkt Netherite kılıçla kaç vuruşta öldürdüğümü de göreceğiz. Ya o kadar.